arada ben evet. en beğendiğiniz kadın tipini anlatır mısınız? <laughs> Çok seviyorum. <laughs> ya kadınların hepsi güzeldir ama masum derin Akıllı bir kadın güzel, masum derken yani böyle çocuksu, saf anlamına değil. vicdanı güzel, temiz. Derin düşünen, akıllı, dengeli, kolay bağlantı kurulabilecek eee Denenle, her konuyu çok rahat anlayabilen e, renkli bir ruha sahip olması lazım. Yani renkli bir derinliği olması lazım. Yoksa düz et ve kemiğin bir ifadesi yok. Yani et ve kemik akılla şekillenir. E, akılla biçim alır. E, müthiş bir derinlik ve muazzam bir ruh genişliği olması lazım. Ve ruh elastikiyeti olması lazım. Güvenmesi gerekiyor bir de. Güven. O zaman çok çok güzel olur.